Merhaba, ben Alihan Olcar. NBA gündemini değerlendireceğiz. NBA playoff'ları müthiş bir şekilde devam ediyor. Son yılların en iyi ilk turunu izlediğimizi söyleyebilirim. Rekabetçi geçen bir diğer seri Knicks Pistons. Yani 90'lardan 2000'lerden bir pasaj izliyor gibiyiz. Deplasmandaki maçı kazanarak seriyi 3-2'ye getirdi Pistons ve hayatta kaldı. Şu ana kadar her maç yakın geçti. Yani iki tarafın da kazanabileceği maçlar vardı. 3 maç son topta bitti zaten. 7. maça gidebilecek bir seri gibi görünüyor. Karl-Anthony Towns'un üst üste clutch şutlar sokarak kazandırdığı 3. maç çok kritikti. 4. maçta da bir hakem hatasıyla bir şekilde kazanmayı başardı Knicks. Ama 5. maçta Pistons inatçılığını sürdürdü. Detroit'teki 6. maçı merakla bekliyorum. 7. maça gider bu seri. Tek taraflı geçmesini beklediğim serilerden biriydi ama Magic rekabetçi olmayı başardı. Seri belki 3-1 ama Celtics'i beklenen hücum standartının altında tutmayı başardılar. Özellikle bir istatistik çok belirleyici. 3 sayı volümü. Biliyorsunuz Celtics 2 senedir denediği hücumların neredeyse yarısını 3 sayı çizgisinin gerisinden atıyor. Bu seride ise 30 civarında denediklerini görüyoruz. Magic belki onlar kadar yüzdeli atamıyor ama yakın sayıda 3 sayı atmaya gayret ediyorlar. Ve fiziksel anlamda iyi mücadele ettiler. Celtics koçu Mazzulla da kredilerini verdi. Sert faul yaptı diye kimseyi tutuklayacak halleri yok. Kurallar çerçevesinde oynadığımız sürece playoff maçları cephe savaşları gibi kazanılır. Jayson Tatum 31.3 sayı, 11.3 rebound, 5.3 asist ortalamasıyla takımını sürüklüyor. Cavaliers Heat serisinde konuşulacak çok fazla bir şey yok. Son iki maçı konuşmaya gerek bile yok. Denize döktü Cavs. Tamamen yok ettiler. Heat ikinci maçta rekabetçi oldu. Hatta koparabileceği bir maçtı ama orada da Donovan Mitchell devreye girdi. Cavaliers normal sezonu neden domine ettiklerini bir kere daha hatırlattı. Bu seriyi sona sakladım. Çünkü bir devrin kapandığına şahit olduk. Seri öncesinde beklentim 4-1 veya 4-2 Pacers'tı. Benzer şekilde gerçekleşti. Ama Giannis'e kredisini vermemiz gerekiyor. Bence ilk turdaki en iyi bireysel performansı gösterdi. 33 sayı, 15.4 rebound, 6.6 asist, 1 top çalma, 1 blok. Ama yetmedi. Pacers hücumuna yetişemediler ve her şeyden önemlisi Damian Lillard'ın aşili yırtıldı ve sezonu kapattı. Önümüzdeki sezon ve belki de Lillard'ın kariyeri için endişe verici bir durum. Son yıllarda ağır sakatlıklardan iyi dönen sporculara şahit olduk. Bunun en önemli örneği Kevin Durant. Ama yaşını da düşündüğümüzde Damian Lillard Temmuz ayında 35 yaşına girecek.
Yolun sonu olabilir. Lillard 2012 draftında lige girdiğinden beri benim çok sevdiğim bir karakter. Uzun süre aynı takımı taşıyarak oynayan karakterli bir oyuncu. Saha dışında da çok sevilen bir figür. Onun bu şekilde sakatlanması beni üzdü açıkçası. Diğer taraftan Giannis'i Milwaukee formasıyla son kez izlemiş olabiliriz. Milwaukee Bucks 2021 şampiyonluğundan beri rekabetçi olamadı. Giannis'in prime dönemi devam ederken rekabetçi olacağı bir yere gitmesi çok olası. Gitmesi kalmasından daha büyük ihtimal. Sizin ilk turda izlemekten en çok keyif aldığınız seri hangisi? Yorumlara yazın. Ben Alihan Olcar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.